Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya'da Adım Adım iki bin yirmi üç İl İlçe Anlatma ve Aydınlatma Toplantısı düzenledi. M H P Ankara Milletvekili Erhan Haberal, Gaziantep Milletvekili Sermet Atay ve Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın yer aldığı toplantıya AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel de katıldı. Toplantı hakkında değerlendirmelerde bulunan Milletvekili Gazel, Cumhur İttifakı'nın önemine değindi. Kütahya'dan iki bin yirmi üç seçimlerinde beş milletvekilini kazanmayı hedeflediklerini dile getirdi.
Bizim Cumhur İttifakı e, ortağımız e, Milliyetçi Hareket Partisi e, e, Genel Başkanı e, Sayın Devlet Bahçeli e, milletvekillerine e, bu yapılan yeni e, sistemin e, ve e, faaliyetlerin adım adım e, bütün Türkiye'de anlatılmasıyla ilgili bir talimat vermişti. E, onun için de Kütahya'mıza bir e, bu anlamda bir heyet geldi. <clears throat> Ankara Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi, İdare Amiri Sayın Erkan Haberal, Gaziantep Milletvekili Sermet Atay ve Kütahya Milletvekilimiz Ahmet Erbaş Beyefendi'den oluşan bir heyet dün M H P İl Başkanlığı tarafından düzenlenen bir program yaptılar. Orada geniş bir katılımda bir program gerçekleştirdi. Biz de Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapmış olduğu bu programda bulunduk. Gerçekten çok verimli bir çalışma oldu. Hatipler, milletvekilleri, Ankara Milletvekilimiz Erkan Haberal, Gaziantep Milletvekilimiz Sermet Atay ve Kütahya Milletvekilimiz Ahmet Erbaş çok önemli konularda çok önemli de açıklamalar yaptı. Zaten siz de Türk Haber olarak bunu takip ettiniz. Ben kıymetli bulduğum bir çalışma oldu. Bu iki gün boyunca da ilçelerde olacaklar. Bu programları ilçelerde gerçekleştirecekler. Tabii Cumhur İttifakı olarak hedefimiz hem AK Parti hem Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın Kütahya'da beş sıfır kazanması. iki bin yirmi üç seçimlerinde bu anlamda önemli bir çalışma gerçekleştirmemiz gerekiyor. İnşallah biz de önümüzdeki günlerde bu tarz programlarla daha fazla şey anlatmak için sahada olacağız AK Parti olarak da. Ben Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'nı da tebrik ediyorum. Bu böyle bir programı düzenlediği için. Biz de AK Parti İl Başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanımız ve Merkez İlçe Başkanımızla birlikte bu anlamda programa dahil olduk.